Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim önerdiğim kitaplara bakacağız. İlk önce Dominic Danvers'ın Gizemli Kütüphaneci adlı kitabına bakacağız. Gizemli Kütüphaneci adlı kitabın konusu Bayan Charlotte'ın maceralı kütüphane hikayesini anlatıyor. İkinci önerdiğim kitapsa Dave Love'ın Babişkomal Macera adlı kitabı. Bu kitap bir kızın babasına hiç gelmediği doğum günleriyle alakalı bir doğum gününü anlatıyor. Macera severler için çok güzel bir kitap. Öneririm. Üçüncü olarak ise Sinan Yaşar'ın Çetin Ceviz adlı kitabı. Dedesini hiç göremeyen bir çocuğun dedesini görüp çılgın bir bilim insanı olduğunu ve onunla yaşadığı maceraların olduğunu ve ailesine yine dedesine kavuştuğunu anlatıyor. John Boyne'ın Yanlışlıkla Dünyanın Öbür Ucuna Uçan Çocuk adlı kitabı ise çocuğun doğduğundan beri uçtuğu gerçeği ile hayatının devamını anlatıyor. Benim en sevdiğim kitaplar bu kadardı. Sizin sevdiğiniz kitapları ise yorumlara yazın. Hoşça kalın.